Organik ve iyi tarım uygulamalarına sağlanan destek on bir milyar lirayı buldu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca bitkisel ve hayvansal üretimin artırılması, yaygınlaştırılması ve pazarlama kabiliyetinin geliştirilmesi amacıyla organik üretim yapan üreticiler iki bin beş yılından bu yana destekleniyor. Organik üretim yapan üreticilere iki bin yirmi üçte kırk altı virgül altı milyon lira, bu yılın Ekim ayına kadar da yetmiş dört milyon lira ödeme yapıldı. Toplamda bugüne kadar beş virgül altı milyar lira organik tarım desteği ödemesi gerçekleştirildi. Yürütülen çalışmalar neticesinde iki bin yirmi üçte üç yüz kırk üç bin hektarda beş yüz elli dokuz ürün çeşidinde yaklaşık bir virgül altı milyon ton organik ürün elde edildi. Organik tarım alanının toplam tarım alanı içindeki payı iki bin iki yılında yüzde sıfır virgül üç iken iki bin yirmi üç yılında yüzde bir virgül altıya çıktı. Öte yandan elli dokuz ilde organik tarımın yaygınlaştırılması ve kontrolü projesi uygulanıyor.